Kızınızı fidye için kaçırmış olabilirler.
Kim?
Fidyeciler.
Onlar kim?
İşte fidye isteyen kişiler.
Bizden ne istiyorlar?
Fidye, Allah Allah, karı hiçbir şey anlamıyor.
Tellak mısın? Tellak mısın?
Yok hayır, dedektifim ben. Şu andan itibaren bu evdeki herkes benim için eşit derecede şüpheli.
Komiserim. Memnun oldum canım, ben de.
Sen kimsin?
Sen kimsin?
Ben dedektifim hocam bak.
Zirve dedektifi. Ne kadar güzel bir isim.
Kirve değil, zirve. İsmail abi ayrılalım. Evet, anlaşamıyoruz.
Neredesiniz?
Arabadayız abi.
Tam olarak neredesiniz?
Tam olarak şoför koltuğunda oturuyorum abi.
Ne kadar kaldık hocanızdan?
40 milyon.
Yuh! TL.
Euro.
Hadi lan, öyle para mı olur ya?
Ne yapıyorsun?
Tutun bana. Ne kadar olduğu kendisini kaybettiğimizden beriki ölmüşlüğü.
Bu kız kesin pavyonda şu an.
Ya ne pavyonu canım? Namusuyla şarkı söylüyor olamaz mı? Kızınızın sesi güzel mi? Abi ben sana dünyanın en güzel yaratığı diyorum, kaçırıldı diyorum. Ne bağırıyorsun lan? Her şey planın parçası.
Ha bir de planın var yani.
Şimdi sen kötü kraliçe oluyorsun.
İsmail abi ne diyorsun? Sen kimsin?
Sen kimsin?
Oda servisi. Trafik yoğunluğu falan var mı? Sarıyer tarafı. Ben de biliyorum yoğun saat olduğunu. Nereden kaçayım onu soracaktım ben. Bir dakika hocam, bir dakika.
Tolga Çevik bir sinema filmi çekmeye hazırlandığını söylediği günden beri merakla bekleniyordu ve sonunda sezonun en iddialı yapımlarından biri olacağını rahatlıkla söyleyebileceğim Sen Kimsin? 2 Mart'ta gösterime giriyor Sen Kimsin? Dün basın gösterimi yapıldı. Basınla ilk kez film buluştu ve bugün de galası yapılacak. Biz de gala için kanyondayız ve Sen Kimsin ekibiyle birlikteyiz. Tolga, çok uzun bir yolculuk. Çok maceralı bir yolculuk senin için. İyi çalıştın, sıkı çalıştın. Bugüne geldiğinde neler hissediyorsun?
Böyle bir hani mürvetini görmek derler yani, evladını evlendirici insanlar öyle oluyor galiba. Oh güzel bir şey yaptık, onu da sunduk gibi. Şu an onun bir heyecanı ve heyecan yani şeyini yaşıyorum, ne bileyim. Çok inandığım bir şeydi baştan beri. Hakikaten o ilk baştan beri sen biliyorsun, takip ediyorsun olayları. İnandığımız bir şeyi sonuçlandırıp sunacak hale getirmenin verdiği bir heyecan ve gurur bir arada. Bir arada ikisi.
İyisin, iyisin, çok iyisin.
<laughs> İyi, iyi.
<laughs> İyi, iyi, iyi. Soğuk bir İstanbul gününde biz de böyle hafiften tatlı tatlı üşüyoruz ama film bizi ısıtacak diye bağlayayım konuyu. Senaryosuyla birlikte filmin gerçekten başından beri işin içindesin ve sonra Ozan da işin içine dahil oldu. Ve kadro oluştu. Kadro muhteşem bir kadro. O kadronun nasıl oluştuğu ve özellikle Köksal Engür. Köksal abim benim.
Çok emeği vardır bende ama. Gerçekten çok büyük emeği vardır. Köksal abi hazır böyle bir canlı yayın bulmuşken sana teşekkür edebilir miyim canlı yayında? Her şey için çok sağ ol. Köksal abi nasıl dahil oldu projeye? Nasıl geldi? Telefon mu? Buluştunuz mu? Nasıl oldu Köksal abi?
İşte yani senaryo ilk hali diyelim ortaya çıktıktan sonra, yani kadro düşünülürken herhalde ben akla geldim ve akla geldikten sonra bana iletilen hikaye, aa niye şimdiye kadar aklımıza gelmedi de sonra vazgeçilmez gibi filan ve bana telefondan ben de Necati'yi çok sevdiğim için daha senaryoyu görmeden zaten tamam dedim.
Hı hı.
Sonra senaryoyu görünce o iki defa tamam oldu. <laughs> Daha sonra birçok senaryo gördük ama değil mi?
Ama hepsine tamam dedi.
<laughs> Hepsine tamam
Yani
Ne oldu?
dedik.
Senaryoda çok değişiklikler oldu mu?
Çekim öncesinde yani sahne okuma provaları yaptık, bayağı tiyatro gibi okuma provaları bayağı uzun, hatta ben espri yapıyordum değil mi? O zaman <laughs> çıkalım oynayalım bunu 6 gün sonra falan diye. <laughs>
Bizim okuma provaları o kadar hakikaten uzun sürdü. İyi bir ön hazırlık yaptık. Yani bence çok iyi bir ön hazırlık yaptık. Onlar için biraz uzun bir ön hazırlık yaptık oldu. O sırada da artık en son abi bunu çekeriz değil mi? Tamamız dediğimde Köksal abi haftaya oynarız bile perde deriz <laughs> diyordu. Senaryoların üstüne o kadar gittik diye.
Zeynep sen hangi aşamada ve nasıl dahil oldun? Mikrofonu verirken dikkat et, elleri çok soğuk. <laughs> Çünkü şu anda gerçekten en çok üşüyen insan.
Evet.
Sen hangi aşamada nasıl dahil oldun?
Ben seçmelere çağrıldım rol için. Görüşmeye gittim. Bir sahne oynadım orada. Tolga Çevik'le de o gün tanıştık zaten.
O seçmeler döneminde Tolga sürekli telefonunu kapalı tuttu. Ben de çok istiyordum seçmelere girmek. Olmadı. Niye yine olmadı ya? Bir gün seçiyordu değil mi?
seçiyordu.
Gittim. O gün tanıştım kendisiyle de. Daha sonra arayıp benimle çalışmak istediklerini söylediler. Ben de aynen senaryoyu okumamıştım bile. Ama hemen kabul ettim. Çok istiyordum zaten komedide yer almak. Zaten isimler, BKM, hani gözüm kapalı evet dedim. Çok istedim.
Bu arada şu anda arkamızda da görüyorsunuz Pelin Körmükçü ve Toprak Sergen. Elbette ki bütün oyuncuların adını anmak lazım ama Pelin'in ve Toprak'ın özellikle adını anmak istiyorum. Toprak şu anda yukarıda, gelmedi beni duyunca değil mi?
Yani.
Ben onun hesabını ona ayrıca soracağım. Tolga orada çok doğru bir karar verdi. Gerçek bir komedi yapmak istiyordu. O yüzden benden hep uzak durdu. Bir drama dönüşmesin diye ama doğru karar oldu. O. İyi oldu. <laughs> O iyi oldu. Peki şimdi Tolga gerçekten ben yakından tanıdığım bir dostum olarak söylüyorum. Müthiş hassas ve müthiş her kademesinde işin dikkati yoğunlaşmış bir şekilde üzerinde duran bir insan. Bu yönetmenin işini kolaylaştırıyor mu, zorlaştırıyor mu Ozan?
Çok güzel bir soru. Bizim ilişkimizde kolaylaştırdı. Çünkü Tolga ile çok fazla konuşmadan...
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. O çok Güzel bir sorudaki o çoktan sonraki bir manası var mı onun?
Var. Daha önce reddettiğim bazı <laughs> projeleri anımsadım da o yüzden yani. O ilişki kurulamayacak bir ilişki ise sonuçta yani filmin starı, filmi buraya getiren ve bizim bu filmi çekmemizi sağlayan kişi Tolga Çevik. Onun sayesinde, onun projesi olarak bir araya geldik. Dolayısıyla film üzerine en hassasiyetle yaklaşacak kişi o. Ama ben yönetmen olarak onun iki katı yaklaşmalıyım ve onun da buna inanması gerekiyor. İnanırsa eğer benim de aynı hassasiyetle yaklaştığıma, ondan sonra şen şakrak gidecek. Biz karşılıklı o inancı yakalayacağımızı düşündüğümüz için ben evet dedim. Öbür türlü yani Tolga gibi büyük bir starın yanında yönetmenlik yapmak ince bir iş. Yani o yüzden durdum.
Çünkü o zaman zaten sette yönetmen olamıyorsun değil mi? Öbür türlü de yani bunu da demiyorum ama Tolga o konuda müthiş hassasiyeti olan bir insandır, onu da biliyorum.
Aynen öyle. Yani öyle. Doğru. Benim öyle bir hissim var.
Ama ben yönetmene karşı da, yani ben yönetmene karşı da hassasım aynı şekilde. Şimdi siz orada oyuncu olarak taleplerinizi belirtirken yönetmeninize karşı bir kırıcı tavırda bulunursanız o başka bir kulvara giriyor zaten. Bizim
Tolga monitöre
Tabii ki.
ilişkimiz öyle değil.
bakmadan önce izin istiyordu.
Tabii. Çünkü onun monitörü evden getirdi.
Gerçekten.
Bu çok önemli. Bu çok önemli. <laughs> Onun monitörü değil mi?
Ama şöyle bir şey, biz şunu da gördük.
Önemli olan o.
Yani yönetmenin monitörüne bakılmayan setler de gördük. Ne demek efendim? Ben çektim, Allah Allah ben çekiyorum diyen yönetmen de gördük. Ama şimdi öyle bir insan var ki burada. Yani birbirini hani körler sağırlar, birbirini ağırlar değil. Yani hepimizi tanıdığın için çok rahat konuşuyoruz zaten.
Değil, bir de ben Ozan'ı da gayet iyi tanıyorum ve biliyorum onun.
Tabii. Yani sabahtan biraz biz bunu kendi aramızda da konuşuyoruz. Ben gönül rahatlığıyla şunu söylüyorum. Ozan bana desin ki öbür filmi şöyle çekeceğiz, sen böyle oynayacaksın. Tamam abicim eyvallah derim. Bir sualim de olmaz. Çünkü o kadar güveniyorum ki artık. Birbirimizi o kadar iyi tanıyoruz ki. Benden ne çıkaracağını, bana niçin nasıl zarar vermeyeceğine emin olduğum için kendimi son derece rahat teslim ederim.
Hı.
Şimdi böyle bunu daha ilk haftada yakaladığınız zaman bütün ekip olarak birbirinizde olay çok hızlı yürüyor, çok çabuk gelişiyor.
Evet, bir anlamda yani filmin yaratıcı bölümünü ne kadar çok kafa yorulursa o işe o kadar iyi bir iş çıkar. Dolayısıyla bizim monitörde bir 10-15 kişi falan vardı kafalar sürekli.
Hakikaten çocuklar onu çok söylüyor. Bizim set fotoğraflarımızda en çok bütün ekibin monitörden çekilen sahneyi seyrettiği kare var. Çok acayip. Yani çok sık görülen bir fotoğraf değildir o.
Peki monitörden seyrettikten sonra 15 kişi seyrettikten sonra bu 12 kişi olur deyip de 3 kişi ya acaba şöyle miydi diyor muydu? Ya da bunları açık bir set miydi ya da o yüzden de 5 kişi bitirdiniz işi değil mi?
Tabii kovuluyor onlar, hemen kovuluyor. Hemen işine son veriliyor. <laughs>
O yüzden de 5 kişi bitirdiniz.
Aslında 22 kişi başlamıştık işte. <laughs> Ya bu
Ya o monitörü de bakmayı çok istiyordum ben <laughs> ama kendisine de.
Ama her zaman şöyle bir şey var diye yani monitöre baktığımızdan sonra hani tamam olmuş olmuş herkese de sizce hayır hayır.
Eyvah, geliyor.
Bir şey varsa yok onu istiyorum neyse o.
<laughs> Siz, hayır. Mesela herkese soruluyordu, bana soruluyordu. Takıldığım bir yer varsa bir daha çekelim.
Tabii tabii ya çok güzel bir şey.
Bu müthiş bir şey.
Çünkü zaten ben bir tane daha çekmek istediğim için <laughs> birine yıkmak istiyordum işi. Ona bağlayacak Köksal abi.
Onu sonradan öğrendik.
O aslında zaten çok çok take almak isterdim.
Yani mesela 5 take yaptık. Çok iyi 5.'si 4.'sü ama ben bir tane daha istiyorum ihtiyaten. Ama bunu ben söylersem ayıp olur diye Zeynep'e, Tolga'ya birisini atıyordum pası.
Ya yok canım, söylerse de güzel söyle, şey yapıyor. Şahane oldu. Muhteşem. Bir tane daha alalım.
Neden olmasın?
Yani o bir var tabii yani.
Neden olmasın?
Muhteşemin ötesi yok. O zaman niye bir tane daha?
Bari öyle deme, değil mi?
Aramızda espri cana.
Ben şeyi söyleyeceğimi sandım değil mi? <laughs> Bunun üzerine. Şahane, çok güzel oldu dedi.
Ne o?
Dedim tadında bırakalım. Gerçek bir.
Peki buraya bir şey daha soracağım Köksal abi ama bu 4, 5, 6 ne kadar çektiriyorsan bütün onları çektikten sonra bu işin kurgusunda, montajında bu seni zorlayan... Çünkü komedide bir de burada karar vermek çok zor yani. Komik, daha komik, en komik ya da işte mükemmel. Onun sonu yok.
Burada bizim filmde şöyle bir şey oldu.
Tadında bırakalım.
Ben Tolga'nın nasıl bir kompozisyon yaptığını filmi montajlayınca anladım. Bayağı yani şaheser bir kompozisyon çıkartmış karakter olarak, Tekin olarak. Onunla birlikte bütün oyuncularımızın tecrübeleri, işte Köksal abinin, Pelin'in, Toprak'ın, onların hepsinin meseleye nasıl yansıdığını film bittiğinde vay be bayağı iyi bir şey olmuş dedim. Çünkü bu montajda onların aslında kendi devamlılıklarını tuttuklarını gördüm. Yani oyun ve tavır olarak.
Çok zor bir şey komedide bu.
Dolayısıyla evet, dolayısıyla montajlayınca da aslında aynı tonda giden oyunların daha coşkulusu, biraz daha fazla güleni, biraz eslisi. Yani benim baktığım şey zamanlama oldu açıkçası. Yani oyunların hepsi belli bir seviyenin üstündeydi.
Peki okuma provasından itibaren bir de şunu soracağım. İşte Köksal abi olağanüstü usta bir oyuncu ve elbette özellikle senaryo aşamasında sadece ağzına oturan cümleler açısından değil, belki nüanslar, belki eklemek istediği bir şeyler. Bütün bunlar oldu mu? Olduysa hem senaryo grubundan ve olayın bu anlamda sahibi Tolga hem de yönetmen ne dedi merak ediyorum.
Zaten Ozan, Levent, ben üçümüz yazdık senaryoyu. Yani tek sahibi de yok bu senaryonun. Ayrıca üçümüz yazdık diye üçümüzün değil. Hepimiz yazdık. Çünkü oynarken bir daha yazıyorsun biliyorsun.
Hı hı.
Şimdi senaryo bitip kilit vurulan bir şey değil. Yani neredeyse montajda bile yazılmaya devam ediyor aslında.
Elbette.
Dolayısıyla hele ki de Köksal abi gibi bir hani taparak sevdiğimiz ve